Modelime şöyle ipimi kenara alayım. Ben modelimi şöyle iki ve katlarından oluşan ilmelerden başladım arkadaşlar. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Şimdi ilk sıramızı şöyle düz örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece düz örüyoruz. Bakın arka taraftan alıyorum. İpimi atıyorum, çıkarıyorum. Diğer milimdekini çıkarıyorum. Bakın ilmeğime girdim. İpimi attım. İlmeği çıkarttım. Diğer milimdekini çıkarıyorum arkadaşlar. İpimi atıyorum. Bakın ilmeğin içerisinden çıkardım. Diğer ilmeğimi diğer milimden çıkarıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Yeni bu işe başlayan arkadaşlarımızın da yapabileceği çok şık, çok basit bir model arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız da rahatlıkla yapabilir bu modelimizi. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Modelimizden bebek modellerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek yeleği, kazağı, hırkası, süveteri, bayan yeleği, hırkası. Hepsi için uygun arkadaşlar. Hatta yönünü değiştirerek bebe battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz hepsi için uygun bir model. Çok da şık. Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi ikinci sıramıza geldik. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimizi arka yüzden kuracağım. İlk modelimi, ilk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Şimdi bakın bir, iki, iki ilmeğin arasından şöyle giriyorum arkadaşlar. Hiçbir ilmeğe girmeden sadece aradan şöyle giriyorum. İpimi buradan atıp aradan çıkarıyorum. Daha sonra buradaki iki ilmeği birlikte şöyle düzden örüyorum.
Girdim, ipimi attım ve ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum. Yine iki ilmeğin arasından giriyorum. Bakın hiçbir ilmeğe girmeden sadece ara boşluktan giriyorum. İpimi attım. Şöyle çıkardım. Bu iki ilmeği burada birlikte örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimizi çok sıkmayalım. Modelimiz çok güzel durmaz o zaman. İki ilmeğin arasından şöyle giriyorum. Bakın ipi attım. Aradan çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeğimi örüyorum. Evet. Yine iki ilmeğin arasından giriyorum. Bakın ipimi attım. İlmeği çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeği şöyle düzden örüyorum. Evet. Yine bakın iki ilmeğin arasından giriyorum. İlmeğimi çıkardım. Buradaki iki ilmeği şöyle düzden örüyorum arkadaşlar. Yine bakın iki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İpimi attım. İlmeği çıkardım. Bakın biraz daha yaklaştırabilirim. Daha sonra buradaki iki ilmeği şöyle bakın arkadan alıyorum. İpimi çıkartıyorum. Daha sonra diğer milimden çıkarıyorum arkadaşlar. İki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İpimi attım. Bu aradan çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde diğer milimden çıkardım. Tekrar iki ilmeğin arasından girdim. İpimi çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeği örüp diğer milimden çıkarıyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İpimi çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeği örüyorum arkadaşlar. Bakın. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Bakın şöyle. Buradaki aradan ilmeğimi çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeğimi örüyorum arkadaşlar.
Ve ilmeğimi çıkartıyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi aradan çıkardım. Buradaki iki ilmeği düzden örüyorum arkadaşlar. Ve ilmeğimi çıkartıyorum. İki ilmeğin arasında bakın iki ilmeği şöyle ayırıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. İpimi attım. Aradan çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeği örüyorum arkadaşlar. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. İlmeğimi çıkardım. Buradaki iki ilmeği de örüyorum arkadaşlar. Ve çıkartıyorum. Son ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi de böyle düzden örüp sıramı bitiriyorum. Ve ön yüzünü çevirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi ikinci sırama başlıyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğime yine bakın aradaki boşluklara bakın. Bu şekilde aralardaki boşluktan gireceğim arkadaşlar. Şöyle aradaki boşluktan girdim. İlmeğimi attım. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra buradaki iki ilmeğimi şöyle düzden örüyorum. Diğer milimden çıkarıyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İpimi attım. Şöyle iki ilmeği birlikte örüyorum. Milimden çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın iki ilmeğin arasındaki şuradaki ara boşluktan giriyorum. İpi attım, ilmeğimi çıkardım. Buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Diğer milimden çıkarıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. Bakın ipimi attım, ilmeğin arasından çıkardım. İki ilmeğimi birlikte örüp diğer milimden çıkarıyorum arkadaşlar. Aradaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi çıkardım. Daha sonra iki ilmeğimi örüyorum birlikte. Diğer milimden çıkarıyorum arkadaşlar. Aradaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bunu yaparken arkadaşlar şu ipi sıkı tutmayalım. Sıkı tutarsak ilmeklerimiz sıkı olur. Modelimiz güzel göstermez. Bakın iki aradan giriyorum. İlmeğimi çektim. Buradaki iki ilmeğimi örüyorum. Diğer milimden çıkarıyorum arkadaşlar. Aradaki boşluktan giriyorum. İlmeği çıkardım. Şuradaki iki ilmeği de örüp diğer milimden çıkarıyorum. Aradan çektim. Bakın iki ilmeğimi şöyle düzden örüyorum. Diğer milimden çıkarıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum.
İki ilmeğimi birlikte örüyorum, çıkarıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. Şöyle iki ilmeği birlikte örüp çıkarıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum arkadaşlar, çıkarıyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. Aradan ilmeği çıkardım. Şöyle iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Çıkarıyorum. Son ilmeğimi de yine düzden örerek sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer sıramızda da ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi şöyle tersten örüyorum. Üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi tersten örüyorum. Bir sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Bakın ilmeğimi tersten aldım. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi tersten alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi tersten alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeği tersten örüyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. Bakın birini ters örüyorum. Birini örmeden. Birini ters, birini örmeden. Birini ters, birini örmeden. Birini ters, birini örmeden. Birini ters alıyorum. Birini örmeden. Birini ters, birini örmeden. Bakın arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Birini ters alıyorum, birini örmeden. Birini ters, son kalanı ters alıyorum. Sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sıra şöyle düzden örüyorum arkadaşlar. Her bir ilmeğimi hiçbir işlem yapmadan. Şöyle düzden bu sıramı tamamlıyorum.
Bir sonraki sıramı da bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Bir sonraki sıramı da böyle tersten alıyorum arkadaşlar. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın modelimiz biraz belli oldu. Şimdi bir sıra daha düz örüyorum arkadaşlar. Bu sıramı da bu şekilde başa kadar geliyorum. Gördüğünüz gibi çok basit, yapımı çok kolay bir model arkadaşlar. Evet. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha model yapacağız. Yeni modelimize başlayacağım. Bura modelimizin düzü. Şimdi arka yüzüne geçtik. Modelimizi arka yüzünden kuruyoruz arkadaşlar.
İlk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. İki ilmeğin, bakın örmeden aldım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Şöyle bir tane ilmek çıkarttım. Daha sonra buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve milimden çıkarttım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Buradaki iki tane ilmeği de şöyle düzden örüyorum arkadaşlar. Ve milimden çıkardım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum arkadaşlar. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum arkadaşlar. Ve milimden çıkarttım. İki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım. Ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum arkadaşlar. Milimden çıkardım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Şuradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Çıkarıyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan şöyle giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve çıkarıyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek çıkarttım. Daha sonra iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. İlmek çıkarttım. Buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve çıkarıyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. İpimi çıkarttım. Buradaki iki ilmeği örüyorum. Milimden çıkardım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım. Buradaki iki ilmeği birlikte örüp çıkarıyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek çıkarttım. Daha sonra buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan girdim. Bir tane ilmek çıkarttım. Daha sonra buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum ve milimden çıkardım. Buradaki son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sıra daha aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğin yanındaki bakın boşluktan şöyle giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım. Daha sonra buradaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Milimden çıkardım. İki ilmeğin yanındaki boşluktan girdim. İki ilmeği Örerek çıkarıyorum. İki ilmeğin yanındaki boşluktan girdim. Bakın çıkardım. Şuradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Milimden çıkarıyorum. Aradaki boşluktan girdim. İki ilmeği birlikte ördüm, çıkardım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bakın ara boşluktan girdim. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin boşluğundan girdim. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ara boşluktan girdim. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ve son kalan ilmeğimi de düzden örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burası modelimizin etek ucuydu arkadaşlar. Buradaki modelimizi bakın çevirdim. İlk modeli yaparken buradaki sıramızı düz almıştık. Ters almıştık arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle ikinci ilmeğimi tersten örerek alıyorum arkadaşlar. Bir sonraki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi tersten alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden. Bir ilmeğimi tersten alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi tersten, bir ilmeğimi örmeden. Bir ilmek tersten alıyorum. Bir ilmek örmeden. Bir ilmek tersten, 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 bir ilmek örmeden alıyoruz.
Bir tane ters, bir tane örmeden, bir tane ters, bir tane örmeden alıyorum. Son ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi de aynı şekilde. Bu sıramı bu şekilde devam edip başa kadar geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir sıra daha şöyle tersten örelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızı da bu şekilde tersten örerek tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Bakın arka yüzden bu şekilde görünüyor. Ön yüzden bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha düzden örelim. Daha sonra yeniden model kuralım. İlk ilmeğimi çıkarttım. Örmeden aldım. İkinci ilmeğimi yine düzden örüyorum arkadaşlar.
Böyle üç sıra modelsiz örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz de üç sıradan oluşuyor. Aradaki mesafesi de üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sıra ters örüyoruz. Bir sıra düz örüp bir sıra ters, bir sıra düz olarak aradaki boşluğumuzu örüyoruz arkadaşlar. Evet, son ilmeğimi de örüyorum. Evet, bakın modelimizi bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi yeni bir modele geçeceğim. Yeni bir model yapacağım. Yeni modelimize devam edelim arkadaşlar. Ben bu şekilde birkaç model yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çok şık, çok güzel duran bir model. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.